Merhaba arkadaşlar.
Selam. Bugün Öykü ne oynuyoruz?
Roblox.
Neydi? Büyük Anneanne oyunu. Roblox'un Büyük Anneanne oyununu oynuyoruz. Şimdi ben başlıyorum. Nasıl bir oyun bu? Ha? Ha.
<laughs>
Takım oyunuydu galiba. Ha, oradan basıyorlar. Hop, ben geçtim. Ha.
Aa, basıyor basıyor. Basıyor.
Çocuk basıyor.
Kadın mı adam mı ne? Geç geç geç. Yeşil en zoru.
Tamam, orada çocuk basıyor.
Ben yeşili yapmıştım.
Ben basayım, hadi onlar geçsinler. Hop. Oh!
<laughs> Niye çekildin?
<laughs> Yanlışlıkla oldu.
Galiba onlar telefonlardan oynuyor.
Hop, yine düştü. Yine düştü.
Galiba onlar telefonlardan oynuyor.
Evet, telefondan oynamak zor.
Zor mu? Telefondan oynamak zor mu?
Daha mı kolay?
Daha kolay.
Tamam, karşıda çocuk basıyor.
Biz de geçebiliriz.
Oh, düştüm.
Aa.
Ya bak geri.
Hayır, oraya geçmeyeceğiz.
Ha, pardon. <laughs> İyi ki söyledin Öykü.
Yoksa bir daha başlayacaktım. Bassın çocuk ki geç hemen.
Hop. Dur çocuk dur. Aa, yine düştük. Yine düştük yollara. Sağ olsun çocuklar yardımcı oluyorlar. Aa!
Onlar bize yardım ediyorlar. Biz de üşüyoruz.
Evet.
<laughs>
Bu sefer geçeceğim.
Aa, kırmızı mı vücudu? Ha, kırmızı değilmiş. Aynılar. Ya herkes aynı giysiler mi giymesi zorundalar?
Ne bileyim Öykü.
Kapıyı açacaksın.
Tamam, açtı.
Orada büyük anneanne.
Aha.
<laughs>
<laughs> İlk biz yakalandık, böyle şey mi olur? Bundan kaçarak... Ya.
Ben orada geçerken anahtar görmüştüm.
Öykü. Bak bak, ne yapacağız biliyor musun?
Buraya gelebiliyor.
Buraya da mı geliyor?
Evet. <laughs>
Biri yakalandığında bizim geçip girmemiz, kaçmamız lazım. Kaçtık. Tamam. <laughs> Nerede?
Anahtar var orada.
Nasıl alıyoruz?
Oraya getirince.
Ha, aldım. Anahtar bir diyor aşağıda. Tamam, biz geçtik Öykü. Geçemeyenler düşünsün.
Kapıyı açıyoruz.
Açtık. Yuhu.
Bu gelince oraya geçiyoruz.
Tamam. Bas. Tamamdır. Bu iş tamam. Basma ona. Karşıda kimse yok. Karşıda kimse yok.
Ha, niye basıyorsun?
Aa, aa!
<laughs>
Sıkıştım. Sıkıştım. Bıraksana.
Yandık. Bunlar bizi anlamıyor.
Neyse. Neyse. Tamam. Biri bastı şuraya.
Bastı bastı.
Tamam.
Ay sonunda.
Buradan da biz alalım. <laughs> Biri düştü. Ne oldu?
Bitti mi yoksa? Ne çabuk bitti.
Bitmedi.
He. Yoksa.
Ha, binsin.
Ha.
Binsin, şu da binsin. Tamam. Bak onu alalım diye zıpladı kız. Tamam. Şimdi biz gidelim. Tamamdır.
Kız da gelemezsin.
Diğeri kalsın, bizi ilgilendirmez.
Evet. Zaten biz oynuyoruz. Bu oyunu. Aa, sonunda be.
Sarı.
Evet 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 evet. Yardımcı ol.
O. Düştük.
Hay. Ay ay. Aha.
<laughs> Hop. Sarı.
Sarı bas, sarı sarı sarı. Aa, sen deyince bak nasıl basıyor.
Yeşil.
Yeşil yeşil yeşil.
Yeşile bas.
<laughs> Evet.
Of! Yine düştük ya. Bu çocukla ikimiz gidince düşüyoruz. Ya.
Ah.
<laughs> İkimiz de kandırdı sanki resmen.
Kandırıkçı çocuk.
O niye?
Niye o çocuğa atmıyorsun da bana bize atıyorsun?
Bak bak.
Yaramaz pis çocuk. Ha? Ya.
Bu kız var ya, bu kız var ya tam kandırıkçı.
Oy.
Hop.
Gel gel gel. Sarıya sarı. Yeşile bas. Yeşil yeşil.
Yeşil.
Oh. Oha.
Heh, tamamdır.
Bas bas.
He.
Basın birisi ya.
Ha, orada da o kıza yardım ediyorlar. Bas.
Bize bu çocuğa yap.
Mavi. Ya.
Bu da resmen güzel çocuk değil.
Sarı.
Kandırıcı çocuk.
Sarı.
Ya sen dedik sana.
Ya.
Ya niye yeşile yapıyorsun?
Yeşil. Kırmızı. Tamam.
Bunu da gitti.
Biz neye basacağız? Ha, sarıya basıyorlar. Gel ben de yeşile basayım. Ben de yardımcı olayım ona.
Evet, o bize yardımcı oldu.
Ya.
Başka.
Neyse ben yardımcı olacağım o çocuğa. Gel gel ben basıyorum.
Geçemez. Ya niye yandın? Maviye bas, maviye, maviye.
Mavi gel. Sarı gel. Yeşil gel.
Ha, niye gelmiyorsun?
Yeşil yeşil bastım.
Görmüyor mu ya?
Gelin gelin. Yardımcı oluyoruz size.
Evet, niye gelmiyorlar ya bu çocuklar?
Yeşil.
Geldi. Geldi. Kırmızıya bas.
Gelin. Bunlar çünkü bize yardımcı olacak ileriki bölümlerde Öykü.
Biz onlara basarsak onlar da bize basar.
<laughs> Şimdi bu ne? Ha. He. Ne yapmamız gerekiyor?
Bilmiyorum. Ya, ne yapmamız gerekiyor ben anlamadım. Bu tuşa basın.
İki kişi mi basacağız buraya? Ha. Hey! Buradaki buradaki.
Ya buradaki çocuklar. Anlamıyor musunuz?
Hey hey hey. Buraya buraya. Buraya.
Neyse. Biz gidelim artık.
Ya buraya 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 buraya.
Anlamıyorlar bu çocuklar.
Onlar görecekler beni şimdi. Bu bu.
Aa, gördüler.
Bu.
Yok. Aa!
Aa düştüm.
Ya niye bırakıyorsunuz?
Ben düştüm. Heh.
<laughs>
Çocuk içinde kaldı. Aa düştüm. <laughs> Düştüm. <laughs> Çocuk asılı kaldı. Ya düzgün oynayın şu oyunu.
Biz düzgün oynuyoruz, o düzgün oynamıyor.
Yap.
Bence buradan oradakileri çıkartıyoruz ha. Bak bu sarı oradakini kaldırıyor. Yukarıya birisinin çıkması lazım ki kırmızıya bassın. Bak bu şeymiş. Veysel Emir.
Ya hadi bitirisi tuşa bassın artık.
Birisinin bizi şey yapması lazım.
Kurtarması.
Bu sarı renkli çocuk oraya gitsin. Ha?
Ya. Niye basmıyorsun?
Tamam.
<laughs> Ya niye basmıyorsunuz?
Hop. Ya.
Bu sefer dikkatli ol.
Bas. Hey.
Ya gitmişler.
Hey. Ya.
Niye gittiler ya?
Ne bileyim.
Burada kaldık.
Ne bileyim niye gittiler, kaldık burada. Hey.
Ya yok.
Öykü.
Gelin bari. Kızlar bassın bari.
Bak bunlar. Bak şimdi ben bunlara yol göstermem lazım. Heh, yeşil bas. Ben de şuraya şuna basayım. Bu da oradakini görse.
Basıyor ya. <laughs> Birisi yandı.
Tamam. Şimdi bekle.
Artık birisi bassın.
Biri bizi oradan alması lazım ya birini.
Burada kal. Kızlar niye böyle saçları böyle ya? Ya başımı döndür ya. Niye bu kız dönüyor?
İn. Ya.
Ya oraya basıyorsun ki o tuşa.
Ha.
Ya bastı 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 galiba.
Ha. Bu kız anladı bizi. Oh be.
Oh.
Oh be.
Ay sonunda.
Oh. Sonunda ya.
Maviye bastı.
Sonunda.
Sen de git. Git git git. Hadi.
Gidiyorum.
Hadi git.
Ya.
Uf, niye bıraktı?
Bırakmadı, ben düştüm galiba.
Hayır o bıraktı. Evet.
Ah düştüm.
Sen düşüyormuş. O kız bize yardımcı oluyor. <laughs> Kırıldı o kız. Buna bassaydınız. Hadi basın basın.
Pembe.
Bastılar. Ya. Hadi. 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 Yok.
Oh be.
Bastılar turuncuya.
Lokum gibiler bunlar.
Kırmızı. Ya neden üçümüz geldik? Bassana kırmızıya. Oradaki sarıya basıyormuş. Ha?
Ay sonunda be. Bu kız da bize yardım etti.
Of! Düştüm ya.
Ya.
Aa, niye bıraktın?
Güzel olsaydı keşke.
Niye kaldık? Geçemedik gitti ya.
Geçemedik. Turuncuya bas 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 bas. Bas. Bize tanıştık sonunda galiba. Pembeye niye basıyorsun?
Ah!
Burada pembe zaten yok diyecek. Pembeye boşuna basmış ya. Pembe yok ki burada. Yardım edelim ki onlara çünkü onlar da bize yardım etsin.
Ah! Ah!
<laughs>
Ah!
Sonunda. Basma basma onlara yardım et.
Neden? Onlara yardım edelim ki onlar da bize yardım etsin, değil mi?
Tamam.
Geriye yaslansana mı hocam?
Tamam.
Oh! Aa! En geriye düştü.
Aa, evet.
Değil mi ya? Öyle geçiyor mu?
Ne?
Böyle gidiyorlar. Gidebilir miyiz acaba?
Ya onlar niye gidiyor? Ya onlar niye gidiyor biz gidemiyoruz.
Biz niye gidiyoruz?
Bak turuncuya basıyor.
Ne? Aa! Nasıl gidiyor? <laughs> Nasıl gitti o Öykü? Ha, benim kulaklığım gitti.
Düştün sonunda kel oldun.
Böyle geçmiyor ya.
Sen başka türlü geçsen daha iyi olmaz mıydı?
Tamam. Basın kırmızıya.
Oraya geçmiştim. Ya, yeşile geçmiştin. Ne oldu sana? Yeşil geçmiştin. Ne oldu?
Aa! Başa dönüyorsun Öykü.
He. Anladım. Başa dönüyorsun.
<laughs> Düşürdüm onu.
Bassaydın bari. Aa, sonuncu burada yokmuş galiba.
Büyük anneden kaçış mıydı?
Evet.
Oyun çok zor. Arkadaşlar başka oyunda görüşürüz.
Başka oyuna girelim bence.
Bay bay.